Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Mesut, Minecraft Survival Games <laughs> ay, Arena P V P oynuyoruz Badlion'da.
Survival.
Yanımda Berke var, bir v bir atacağız, on olan kazanır. Emeğimizin karşılığını vermek için videoya like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bakın şimdi Berke'yi nasıl kesiyorum, Berke bunu. Berke bayağı onu bana. Şöyle bir
Yarram ye. Tövbe tövbe.
hop.
Bunları da çek he.
Çekiliyor zaten.
<laughs>
Ağlama lan bebe. Arkadaşlar bol spam yapıyorsun diyor.
Yavşak.
Ama
Ne yapıyorsun amına koyayım şu an?
alıyorum. Mal ok atıyorum, ne yapayım?
Yarram <laughs> yok atıyorsun.
Atmayayım mı?
Dibindeyim ok atıyorsun amına koyayım.
Ne yapayım yarrak? Za. <laughs>
Amına koyayım yavaş.
üç kalp. iki.
Yavşak ya nasıl ok atıyor?
Gel lan buraya. Gel gel. Oo, sen benim lavımı aldın. Kendine şey yaptın. Sen gapple yedin değil mi?
Mal ya.
<laughs> Görüyor musun beni?
<laughs> Yok görmüyorum. Alamadım lan vag oldu amına koyayım. Oğlum gel kılıç kapışaktan videoda siktim videoyu.
<laughs> Gel. Öldüm amcık, sen gapple yedin değil mi? Kılıç kapışacak diyor, ok atıyor, evet.
Tam gel kılıç. Yapı deyince o kadarsın amına koyayım.
Gapple yemek yok, tamam mı?
Hmm, yaram yok.
<laughs> Ağlıyor bebe.
<laughs> Bunları da çek.
Çekiyor. Nasıl kaç tane gapple yediğini görecekler. Oğlum lan. Ananın. Abi değmiyor lan.
İşte böyle yapıyorsun sen yaraksız.
Nasıl yapıyorum ben?
Böyle.
Dur. Dursana pezevenk. Ama vuramadı salak. Vursan ölüyordum.
Yemin et.
Evet.
Yarak yapılı yedi dalıyor. Yapılarım bitti yavaş amına.
Yapılmıyor yedi. Aa, okum bitti anasını sikeyim.
Yarrak mal mal atarsan biter.
Kaç kaç şu an? sıfır sıfır değil mi hiç? Yapıl yedin ipne. Abi vurulmuyor. Hayır, hayır. Yarım kalpti, yarım kalp. <laughs>
Ay götünü s-
Oh yeah. Yeah.
Yarım kalp amına koyayım.
<laughs> Ananı sikeyim. Gel. Oh yeah. bir sıfır arkadaşlar.
Beşer aç, beşer.
altı kalple aldım. beşte bitsin ya, beşte.
Yok oğlum beşte bitmez. Tam beşte bitsin.
Aynen. Şu an bir sıfır yeniyorum arkadaşlar.
Bilerek salıyorum ben, videodasın ya. Oğlum benim gibi fedakar değilsin bile.
Oh yeah. Ananı sikeyim.
Al amına kodum al.
Tekstür pek mi değiştin? Daha güzel ok atıyorsun ama. Lan ok atamıyorum. İlk yapılı kim yiyecek? Ve Berke yedi.
Ya bol spam yapma ya.
Oha, <laughs> nereden vurdum? <laughs> Bir tane bile yapılı yemedim.
Gülüşünü sikim ya.
Ağlama lan bebe. Za. Kaç yapılı yedin?
Şimdi bol spam yapıyorum, benim sinirlerimi arttırıyorum bak.
Kaç yapılı yedin?
Bir tane yedim. Kaç tane yiyeceğim yarram?
<laughs> Yarrağımı bir tane yedim. Pezevenge bak. Kaç golden yedin lan?
Beş.
<laughs> Golden eat diyoruz pezevenk.
Abi!
<laughs> Küçük yavşak seni.
bir bir arkadaşlar. bir bir. Yanlışlıkla aldı ha.
Ha yanlış. <laughs>
Gel buraya. Ok yok ya, gel gel.
Tam ok yok amına koyayım, yok.
G G S.
Nah cici.
Yedin mi lan?
Tabii yedim yarram.
Ama ağzına sıçtım ya. Fark eden bir şey olmadı.
Ok yok dedik bak, unutma.
Tamam oğlum, atlamıyorum zaten. Ama kaçma bu kadar.
Yo, yapılı yedirtmeden kaçacağım da amına koyayım, yedirttirmiyorsun.
İki yapıl yedim. Pezevenk neyini yedirtmiyor.
<laughs> Nah iki yapılı yedim.
<laughs> Ben hiç yemedim, canım full.
Ok atma sikerim belanı. Canım da olsun, iki dakika dur. Amına.
Bana ne? Ok atıyor pezevenk.
Pardon, ok atıyorum.
Aa, aa, aa. Abi! O kadar yapıl bir tane yemedim.
<laughs> iki bir bunu da çek.
Abi ya. Oyun bozuk oyun.
Ha oyun bozuk yarram oyun.
iki bir. Hiç acımayacağım, yapılayacağım amına koyayım. Gel alabiliyor musun?
Olta kılıcı mı?
Evet, hep olta kılıç. Oha makro.
<laughs> Bunları da çek.
<laughs> Pardon, pardon. El alışkanlığı. Vurma, vurma. <laughs> üç bir.
üç bir.
Gel buraya, sen çok şımardın.
At.
Hı, gel kabul et.
Ettim.
Kaçma bu sefer.
<laughs> Yarram ye. <laughs> Kaçma bu sefer diyor.
Gel gel gel. Gel arkadaşlar, bu sefer ee, pağcılarımızı konuşturuyoruz. Pağcılar. Anladın mı kanka? Pağcılar, Phadex pağcılar.
Anladım.
Abi makronu sokayım.
İzleyiciler anlar, merak etme, makro var mı yok mu?
Değil mi?
Ah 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 abi abi.
<laughs> Ha, aldı.
Aldım. Aa, <laughs> iki kalp.
dört bir.
Ne oluyor lan? Ay yapılıyor yanlışlıkla la. Hem de etkisi de gelmedi, ananı sikeyim. Abi. Abi makro ya. Vallahi az önce böyle vuramıyordun sen. Öküz oltalama öküz.
beş bir. Videoyu bitir.
dört bir mal. dört bir. üçlü dört oldu mal.
beş bir oğlum.
üçlü dört oldu. Gerizekalı.
<laughs> üç dört oldu.
Gerçekten mal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yenilip yenilip
Lan ama üçlüyse üçse üçse.
tamdan videoda bakacak seyirciler.
Tamam. Jitter mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Ne oldu lan kancık?
<laughs>
Ananın.
Ne oldu lan kancık?
Aa! Ananın.
<laughs>
Ananın. Ananın alma ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet, arkadaşlar buraya kadar da video.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok seviyoruz. Bye bye.